Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Craftsman dört oynuyoruz. İlk önce harita oluşturalım. Şu meşaleleri toplayacağım. Bu meşaleler çok önemli. İlk önce kullanacağımız eşyaları koyarım. En çok ben balık ve ekmeği kullanırım normalde. <coughs> Yemekler bence en önde dursun, acıkırsak. O yüzden neyse, eşyaları topladık. Şimdi çıkarım. Bir, belki bir dahaki videoda fake, yani kötü olan bir Minecraft'ta deneriz. <coughs> Oha! Yuh, direkt köy çıkması şaka mı? Yuh! Oha, bugün çok şanslıyım. Ama ilk önce nasıl inebilirim? Çok hasar yemedim. İneceğim. Hadi bakalım. Hop. Oha, yaptım. <coughs> Oha. Nether portalı bile var. Yuh. O kadar ballıyım ki bugün. Neyse. Karnım acıkmış. Yere düştüm ya. Köylü. Hayır git. Onlar benim. Ya bu köy. Git. Git git. Yapmak istemem ama. Yapacağım. Git. Toplamam gerek bunları. Git. Kırma bak. Kırıyor bir de ya. Bir insan kendi çiftliğini mi kır? Ayı gibi gitsene. Kardeşim ya. Şunları da at. Oh oh. Havuç da toplayayım. Havuç. Çok güzel. Git lütfen ya. Zorluk çıkarıyorsun. Ama size de vereceğim. Tamam, al bu kadarını. Dur ben toplayayım. Al. Kıyamadım. <coughs> Kıyamıyorum.
Neyse. Şimdi crafting table yapmadan önce şey yapalım. Kendimize ev seçelim. <coughs> Biraz patates yiyeceğim. Küçük küçük patateslerimizi yedim. Neyse ben kendime ev seçip geliyorum. O kadar ballıyım ki iki tane madenci evi var. Bakalım nasıl çıkacak çıkarınca. Neyse yapacak çare yok. Bunlar çıktı. Öbüründen de iyi çıkar inşallah. Bakalım öbüründen de çıkacak. Bismillah. Hadi güzel bir şey çıktı. <gasps> Elmas çıktı yuh. Yuh. Çok ballıyım. Oha. Oha cidden. Neyse ilk önce demir şeyimi giyeyim hemen. Giydim. O kadar ballıyım ki elmas çıktı şansım. Ay gitti. <coughs> Neyse var ya. Saman bal yararına şuraya koyayım. Demir goleme zarar vermeyeceğim. Çünkü seviyorum. Balığı asla yemem çünkü kediye girer. Ay, pardon. Oha. Girdim direkt evden. Pusula çıktı. Mutluyum. Dur bir dakika. Oha. İnşallah şey vardır içinde. Harita. Düşünsenize. Gizemli harita çıkarsa. Dur bir dakika ya. Of. Bundan hiçbir şey çıkmadı. Bunlar çıkar. Ay. <laughs> Zombi. Allah kahretmesin. Ne arıyor bu köyde zombi? Neydi o? Ne gitti gördünüz mü? O ses neydi böyle? Ses. Ay düşme. Düşmeden olmuyor.
Madenci evi mi yapsam acaba evime? Bence madenci ev yapmalıyım. Artık yeni evim. <coughs> Şu anlık bu küçük bir ev kullanacağım. Gelip bakayım ne var. Bir şey varsa üst kata yerleşirim. Ay üst kata yerleşeyim. Üst katta olur artık, çok iyi olur. Ama yok ya. Koyayım. Ya da kendime yeni ev bulayım. Of, o köy şey haritası lazım da olabilirdi de ya da yok ya, olmaz. Ha, ben şey yapmayı unuttum. Ekmeğimi yiyeyim derken. <coughs> Biraz zor. Neyse. Şanslıyım. Açtım sandığı. Sandığın içinden bu kadar altın çıktı. Ay <gasps> düştüm. <gasps> Su yok mu? Su. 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 Acaba. Neyse ben şu altınları top diyecektim. Ya kıramıyor mu bu altın blokları? <coughs> Neyse. Bu elması kırarım. Biraz güçlendim. Biraz o da yani çok abartı. Ev seçip geliyorum ben ya. Ev seçeceğim. Ev seç. Evet, bir tane daha buldum. <coughs> Galiba ben bu eve yerleşeceğim. Bilemedim. Bu da ne? Tüy gerekiyor sadece bana tüy. Ve birleştirip günlük yapabilirim. Üst katta kalırım. Alt katı yemekhane gibi yemekleri ve crafting table yap. Neyse burada güzel bir iki, üç aile yaşıyor. Üç kişilik bir aile yaşıyor. <coughs> Burada atlayarak gelirim. Tırmanırım. Ne yaparım hiç bilmiyorum başka. Aslında buraya geçiş yapabilirim. Çok güzel olur. Köyler istediği zaman gidebilir. Atlarlar artık. <coughs> Neyse ben geçiş yapıp geliyorum. Neyse ben geçişi yaptım. Geçiş şöyle oldu. Hop buradan böyle. Hop. Böyle böyle geliyorum evime. <coughs> İlk önce evimi güzelleştirmem gerekiyor. İki tane yatak fazla alt katta. Bir de çok fazla. Ay çok güzel olacak bir ev. Şu yatağı da kırarım. Şöyle. <coughs> Böyle daha da iyi. Neyse ben evime yerleştim. <coughs> Bir tek fırın eksik şey yanlışlıkla yaptım ya, bana ya boş, boş bakma, yanlışlıkla yaptım. Yanlışlıkla vurdum. Neyse arkadaşlar devam edelim. <coughs> İlk önce nereye gitsek bilemedim. Nereye giderim bilmiyorum. Neyse ben bir yer bulayım. Evet yağmur yağıyor. Neyse part ikide görüşürüz.